İşte şu görmüş olduğum soğanlara bu kadar kadar yaparım. Bunu iki pazarlık yaparım. Tekrar aynı bu motoru böyle sürdüğüm gibi tekrar sürerim. Yani benim hayatımın yaşadığı yer bu yer. 17 yaşında geldim ben buraya. Şu an 56 yaşına girdim. Yani bu çilem aynı böyle gidiyor. En sonunda bu şekilde böyle dolandırdım. Bu arazimde icrayı koydular şu an. Yani ben ne yapayım? Çaresiz kaldım. Sizi gitmek zorunda kaldım. İşte bu görünmüş olduğum arazimde bahçelik yapıyordum. Onda yetiştirmez hale geldim. Belimde platin var. Sonra zor duruma düştüm. Beyim zaten felçli. Küçük kızım var 14 yaşında. Mecbur zor kaldım. 2 senedir buzdolabım ve çamaşır makinem yoktu. Ben bir yaşlı amcayı bakmaya gittim. Bu yaşlı amcayı bakmaya İlibada'da oturuyor. Sonra bu Yaşar Karcı'ya orada tanıdım. Bu Yaşar Karcı bana dolandırdı. Dolandırma masada şöyle bir şey oldu. Ben bu yaşlı amcanın yanında durarken yaşlı amcanın arazilerini sattı. Sonra bunuyla şeye gittik. Acıpayam tarafına gittik. Yani o yaşlı amcanın köyüne gittik. Bu Yaşar Karcı götürdü bize. Bu amcayı da yaptı biraz bir şeyler. O yaşlı amcanın yanından beni aldı. Başka amcaların yanı götürdü. Sonra beni en sonunda bu tarlayı satıvereceğim diye benden şey aldı, sözleşme aldı. Altına senet koymuş, bana dolandırdı. Ondan sonra beyim bana bir şey uzaklaştırma yaptı evden. Bana beyim yani kardeşlerle beraber oldu. Ben uzaklaştırma. Benim zaten hiç moralim yoktu. Ben bu hatayı düştüm. Beni düşürdüler. Bu Yaşar Karcı'dan ben davacıyım. Okul yazma bilmediğim için bana işte vekaletme vermek istedim ama okul yazma bilmediğim için bana senet imzalatmışlar. Ben de bilmiyordum ama şikayet ettim, hiçbir sonuç alamadım. Gelen bildiride 600 milyar görünüyor. Ben 600 milyar hayatta görmedim. Beni bir avukatın yanına götürdü. Beni bir avukatın yanında sözleşme diye bana senet imzalatmış. Vekaletli verip de yani ben bu tarlayı satıp da çocuklarıma ev alacaktım. Bunun yüzünden 10 trilyonluk arsam haciz edildi. Ama şu an zor durumdayım. Çocuklarım ve kendim, yani hepimizin psikolojisi bozuldu.
Neredesin Yaşar?
Evdeyim abla.
Ya yengem sen beni bir sen imzalattın, orta yere çıkmıyorsun. Sen beni bu ortada koydun. Ben nereye gideceğim bu kış gününde?
Abla ben ne dedim? Sen avukatla gittin görüştün. Avukatın yanına git görüş onunla.
Ama avukatın yanına gidiyorum, görüşüyorum. Bana bir şey söylemiyor. O da yok mu bu işin içinde? Siz bana, ben sizi söylemedim mi orada? Ben cahilim teyzem. Beni bu şeyi düşürmeyin demedim. Kaç sefer söyledim beni bu şeyi düşürdün. Şimdi bu kış gününde beni böyle acı çektiriyorsun, ağla diyorsun.
Kapattı.
Kardeşlerimle beraber işte annem ev alacaktı. O yüzden annem de vekalet verdi. Biz vekalet verdi sanıyoruz ama bizi meğerse senet imzalatmış. Annemin yanında senet imzalatırken ben yoktum. Beni orada alakoydular. Ben gelmek istedim ama benim gelmemi de istemedi onlar. Zorla tuttular orada. Sonra annemi de avukatın yanına götürmüşler. Orada imza attırmışlar. Ev alma hayali varken dolandırıldık.
Hepimiz şu an mağduruz. Anneannem vekalet yerine senet imzaladığı için 650 bin liralık senet imzalıyor ve 10 trilyonluk yerin içinde biz hepimiz mağduruz şu an. Ve hepimiz soğukta, yani kış gününde dışarıda kalabiliriz. Üşüyoruz, yani evimizde odunumuz yok mesela, ondan sonra sokaktayız, paramız yok. Yani nasıl ev bulacağız, nasıl geçineceğiz hiçbirimiz bilmiyoruz. Buraya at çiftliği hayalleri varmış. Bizim de hayallerimiz var burada geçinme, burada büyüme gibi. Bu 650 bin lira için 10 trilyonluk yerimiz gidecek. Ayın 28'inde, bu ayın 28'inde son günü ve hepimiz ne yapacağımızı bilmiyoruz.